Ne olursa olsun benim kızımla o çocuk olmaz. Gerekirse bu aileyi dağıtırım.
Canfeza hamile mi? Mahir Canfeza'yı bırakacak mı tüm? Bu soruların cevabına geçmeden önce Mahir Canfeza'yı affetsin, çok yakışıyorlar diyenler beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Raşit'in dikkatini başka yere çekecek oyunlar hazırlanırken Mahir zaten Raşit hakkında şüphelenmeye başlamıştı bile. Kürşat, Mahir'in Boris'in mesleğe dönüşünü kontrol altında tutmak istiyor ve bu nedenle Boris'i Mahir'e destek olması konusunda yönlendiriliyor. Mahir Ankara'ya atanacak ve Hasan Müdür'ün eğer bu iş görülmüşse o kadar büyükse seni Ankara'daki güçlü kişilerle tanışacağım demesi de Mahir'in bu oyunda daha büyük bir rol alması demek. Mahir ise Afet Hanım'a söz verdiği gibi Canfeza'yı gelin olarak getirmeye kararlı görünüyor. Yani Urfalı bir söz verdiyse mutlaka tutar. Canfeza ilerleyen bölümlerde hamile kalacak ve araları Mahir'le tekrar bozulacak ve bebeğiyle Mahir'i Canfeza bırakıp gidecek. Bakalım önümüzdeki bölümlerde hangi gelişmeler bizleri bekliyor? Mahir'in Ankara'daki gücünü nasıl kullanacağı, Raşit ve Selim'in nasıl bir sonla yüzleşeceği konusunda yorumlarınızı mutlaka aşağıya bırakın. Her zamanki gibi daha fazla analiz ve tahmin için kanalıma abone olmayı unutmayın.